Doğu Akdeniz'de Yunanistan, Türkiye'ye yönelik provokasyonlarına devam ediyor. NATO'nun arabulucu olarak tansiyonu düşürme çabalarını boşa çıkaran Yunanistan'da, Cumhurbaşkanı Katerina Sakellaropoulou, dün Kaş'ın hemen karşısındaki Meis Adası'na gitti. Adanın, Yunanistan'a katılışının yetmiş yedinci yıl dönümü gerekçesiyle yapıldığı öne sürülen ziyaretle, Ankara yönetimini provoke etmeye çalışan Sakellaropoulou, A B D'nin C N N televizyonuna konuştu.
Η Ελλάδα επιδιώκει διαχρονικά σχέσεις καλής γειτονίας και συνεργασίας.
Sakellaropoulou, Nick Robertson'ın, böyle bir kriz ortamında, Türkiye'nin yanı başındaki bir adaya ziyaretiniz kışkırtıcı değil mi sorusuna, ilginç bir cevap verdi.
Bir Yunan Cumhurbaşkanının barışçıl bir ziyareti, asla provokatif olamaz. Hassas zamanlardan geçiyoruz. Biz diyalogdan yanayız. Yunanistan diyaloğu desteklediğini kanıtlamıştır. Ama tehdit altında bir diyaloğu değil.
Robertson, Yunanistan Başbakanı Miçotakis'in, Fransa'dan savaş uçakları alacaklarına dair açıklamasını hatırlatırken, zamanlamayı ve bunun Türkiye'ye bir mesaj gönderme amaçlı olup olmadığını da sordu. Sakellaropoulou bu soruya
Hükümet, bu adımların atılması gerektiğine karar verdi. Sadece Türkiye'ye mesaj göndermek için değil. Eğer barış istiyorsanız, savaşa her zaman iyi hazırlıklı olmalısınız.
cevabını verdi. Sakellaropoulou, Oruç Reis gemisinin Antalya'ya dönmesiyle ilgili sorulan, gaz rezervleri konusundaki gerginlik bitti mi, sorusuna ise şu cevabı verdi.
Ben o kadar pozitif değilim. Yunanistan, Kıbrıs ve tüm Akdeniz, küçük adımlarla hareket edecek. Akdeniz'de, sadece Yunanistan'ın ve Türkiye'nin değil, Avrupa Birliği'nin ve NATO'nun da istikrara ihtiyacı var.